Bir gün dünyasının merkezi sanki senmiş gibi hissettin. Ertesi günde böyle kendini boşluktan düşmüş gibi küçük, şaşkın ve sürekli suçlu hissetmeye başladın. Belki hayatına giren bir arkadaştı ya da sevgili. İlk başta seni büyüleyen bir cazibe ve karizmayla geldi. Özgüven, tutku ve enerji saçıyordu. Ama zamanla altında yatan rahatsız edici, böyle içten içe de seni böyle tırmıklayan sanki bir gerçeği gördün. Özel hayatta ya da sevgililikte böyle kişilerle karşılaştığımızda acaba narsistik bir yapıda olabilir mi diye bir fikrimiz gelişmesi açısından bu videoyu size hazırladım. Özellikle özgüvenle narsizmi karıştırıp kendine güvenen herkesi narsist diye damgalamak değil bu videonun amacı. Çünkü en çok hata yapılan şeylerden birisi bu. Hani birkaç özelliğe bakıp aa bu böyledir demeyi çok sevebiliyoruz. Burada değineceğim şey bir ilişkide nasıl fark edebilirsiniz? E zaten birisiyle buluştuğunda hani narsistik aslında hani bir şey olmana gerek yok, bir şey okumana da gerek yok. Bir tuhaflığı fark ediyorsun. Hep ben ben diye başlayan cümleler, devamlı kendini anlatmalar, seni az dinlemeler, duygunla gram empati kurmadan kendi sahip olduğu konforu seni hissetmeden anlatması, bu gibi şeyleri hani siz de hissediyorsunuzdur. Karşımdaki kişi özgüvenli mi yoksa narsistik mi? Bunu nasıl daha iyi ayırabilirsiniz? Bununla ilgili bazı ipuçlarına bakacağız. Tabii bu arada kibirli gören herkes de illa narsist olmayacağını da göreceksiniz. Kulaklıklarınızı takın, arkanıza yaslanın, farkındalık yolculuğumuza başlayalım. Son yılların öyle popüler terimi haline geldi ki narsizm. Üzerine diziler yapılıyor, filmler, sinemalar çekiliyor. Biraz fazla burnu havada olan herkes de narsist diye yaftalıyoruz. Ama gerçek şu ki arkadaşlar, narsizm sıradan bir kibirden çok daha fazladır. Kişinin kendini aşırı önemsemesi, sürekli böyle ilgi ve hayranlık beklentisi içinde olması, gerçek bir bağlantı kurmak yerine bak kendi imajına çok odaklanmasıdır. Kendi imajına odaklanmak derken geçen günde bir komik bir olay geldi başıma. Bir yoga stüdyosundayım işte. İşte yapı seviyorum bazen pilates, yoga falan yaptığım bir gündü. İşte orada da aynalar falan var. Ben de haliyle yani devamlı sınıfta kimseye değil kendime bakıyorum yani. Ondan sonra orada da hanımefendinin birisi dikkatini çekecek herhalde. Bitti işte yogamız falan. Siz de devamlı kendinize bakıyorsunuz dedi, iz, izliyorsunuz dedi. Dedim nereye bakayım dedim. Hani yoga stüdyosundayız, aynalar var zaten dedim. Hani kendime bakmamın bir nedeni var dedim. Hareketi doğru yapıyor muyum, yapmıyor muyum ona bakıyorum dedim. Yani nereye bakayım dedim. Güldüm hatta. Herhalde o da kendi imajıma mı bakıyor ya da kendime mi bakıyor, aynaya mı bakıyor? Hani öyle insanlar vardır. Narsistik tiplerde bu çok fazladır arkadaşlar. Kendi imajına aşırı aşırı odaklanır. Burada benim yaptığım kendi hareketime bakmaktı ki doğru yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Ancak her kendini beğenmiş ya da her kendini beğenen de mutlaka narsist olduğunu söyleyemeyiz. Yani bu etiketleri arkadaşlar koymamak önemlidir. Kendini beğenmek kötü bir şey de değildir aslında. Derine inmeden önce şu soruyu açıklığa bir kavuşturalım.
Bu sağlıklı narsizm diye bir şey gerçekten var mı? Örneğin bir sanatçının kendi işine inanması, eserlerinin farklı olduğuna inanması ve onun yaratıcılığını arttırır. Bu tutum hani kendisine ya da başkalarına zarar vermediği sürece gayet olumlu da olabilir. Sağlıklı narsizm kişinin dayanıklılığını, güvenini, o kişinin farkını aslında ayırt ediyor. Şimdi bizim bir arkadaşın sevgilisi, kız arkadaşı ona da şey dedi bizim yanımıza, sen narsistsin dedi. Ondan sonra tam narsistsin dedi. Çocuk da narsist falan değil aslında. Hani narsist falan değil derken şunu kastediyorum size. Sağlıklı bir narsizm var. Yani kendi işiyle ilgili aslında diyor ki hani ben bu konuda gerçekten teknolojiyi çok iyi kullanıyorum dedi. İşte bu konuda kendime güveniyorum dedi. Şimdi bunu söylemesi narsist değil. Kendine zararı yok. Karşıdakini de küçümsemiyor. Hani karşıdakini de hiçleştirmiyor. Narsistik potansiyeli olan birisi karşı tarafı hiçe sayar. Yani bu adam böyle de yapmıyor. Şimdi yanlış biliniyor. O yüzden diyorum kendine güvenle ayırmamız lazım. O yüzden kendine dair sarsılmaz bir inancın olabilir. Bu inanç ötekini hiçe sayacak kadar körleştirmez arkadaşlar. Ama gerçek narsistik eylemler ötekini hiçe sayar. Temel ayrım şu: kendine dönük inanç ve ilgi empati duygusundan, başkalarına karşı saygıdan ve hatalarını kabul etme kabiliyetinden kopmuyorsa muhtemelen sağlıklı, pozitif alandasınız demektir. Verimli alandasınız demektir. Ama etrafınızda kendi şovunuzun, kendi egonuzu tatmin etmek için kendi şovunuzun bir figüranı olarak görmeye başlayıp onları aşağılayıp hiçe saymaya başladığında orada tehlike çanları çalıyor olabilir arkadaşlar. Ama böyle bir durumda bile bak kesin bir şey söyleyemeyiz. Şimdi konunun özüne gelelim arkadaşlar. Bu narsistik ilişkilerde narsistik tipler aslında manipülasyonda kelimeleri ustaca kullanırlar. Bunları en iyi dilden anlarsın yani. Dillerini kullanma şeklinden anlarsın, kelimelerinden anlarsın. Masum gibi görünen aslında alarm verebilecek bazı sözcükler var. Narsistik eğilimleri olabilecek biriyle karşı karşıyaysan bunu anlamak ilk görüşte bazen zor olabilir. Çünkü bazı türleri de böyle hemen kendilerini övmezler. Çünkü dışarıdan bakınca gayet karizmatik, gayet kendine güveniyormuş, kendine güveniyormuş gibi, hatta çekici biri gibi görükür, gözükür. Ama yakınlaştıkça başka bir tablo çıkar. Yani aslında zaman çok önemli bir faktördür. Çünkü ilk başta zaten etkilenmenin nedeni de budur. İlk başta zaten karizmasından, konuşmasından, işte odur budur çevresinden anlarsın ve sözde bir empatisini de görürsün. Empati taklidi yaparlar yani. Empati sanki seni anlıyormuş gibi yaparlar. Önce dinliyormuş gibi yaparlar. Kendini eğitmiş narsistik tipler de vardır. Mesela toplum içinde çok güler yüzlüdür. Ama özelde seni kıran birine dönüşebilir mesela. Bunu da zaman gösterir. Bu yüzden bazı ipuçlarına bakmanız lazım. Hatta insanlar, çevresiniz onun ne kadar tatlı olduğundan bahsederken zaman içinde sen onu tanıdıkça içinde dersin ki bir de sen evdeki halini, ilişkide görsen onu diye içinden içine geçirebil, içi iç geçirmeye başlayabilirsin. Böyle bir durumda uzun vakit geçirmek çok önemli tanımak için. Öyle hemen Bir insanla tanıyıp iki günde üç günde arkadaşlık geliştirmeyin. Gerçekten bir kriteriniz olsun. Uzun vakit geçirdikten sonra kendi hafızanla çelişmeye başlarsın. Bir gün söylediği bir şeyi ertesi gün inkar eder çünkü. İnkar genellikle onların bir özelliğidir. Ve burada da biliyorsunuz artık gaslighting'i çok iyi kullanırlar. Çok hassas olmakla seni suçlarlar. Tepkinin abartılı olduğunu söyleyebilirler. Öyle bir şey olmadı ki. Tamamen sen uyduruyorsun. Sen hayal görüyorsun. İşte böyle bir şeyi asla demedim. Yanlış hatırlıyorsun. Eğer ki deseydim hatırlardım bak. Aşırı tepki veriyorsun. Sadece küçük bir şakaydı. Bu gibi psikolojik savaş taktikleri vardır. Amaç da senin kendi algına olan güvenini yıkmak. Zaten gaslighting ile ilgili videolarda bunları anlatmıştım. Zaten gaslighting narsistik bir e, enstrümandır. Narsistik bir silahtır. İşte o noktada narsist seni önce kafasında sonra da gerçeklikte küçültmeye başlar. Yani seni değersizleştirir. İlişki içerisinde yavaş yavaş değersizleştirilmeye başlarsın ama ilk başta love bombing de gelmişti sana. Dehşet derecede kendini özel havalarda hissedersin. Artık dünyadaki en özel kadın değil, ağlayan, sorun çıkaran, takıntılı birisindir onun için. Senin hislerin geçersiz sayılır. Konuşmalarda şöyle ilerleyebilir. Yine dram yaratıyorsun. Yine başladın kendi hayallerini, hayal gücünü konuşturmaya. Aynı şeyleri bin kez seninle konuştuk. Seninle hiçbir şey konuşulmuyor zaten. Bu gibi diyalogların altını çizin. Bakın gene böyledir demiyoruz. Altını çizin. Ve sadakat. Arkadaşlar narsistik insanlar sadakati çok severler. Yani. Yani garip bir şekilde ama bu sadakat tek taraflıdır. Beklenir ama sana verilmez. Yani sen onun egosunu besleyen, varlığıyla onu büyük hissetmesini sağlayan bir araçsın. İlişkinde de sadakati sadece ilişkide düşünmeyin. İşte de başkalarına böyle hani gerçekten sana güvenmek isterler. Senin sadakatinden, hep onun yanında olmandan bir taahhüt almak onların çok hoşuna gider. Bu yüzden arkasını döndüğünde sadakatin onun için çok önemlidir. O yüzden bir narsisti etkilemek istiyorsanız sadakati çok arttırmalısınız. Ben narsisti nasıl manipüle edersinizle ilgili bir video hazırlamıştım. Herkes eleştirdi. İşte biz ona öyle mi davranacağız? Arkadaşlar böyle davrandığında çünkü onun dilini konuşmaya başlıyorsun. E, o yapı bu davranışlardan etkileniyor. Ama kendisi beklemiyor, onu vermiyor. Seni hemen e, orada üstünü çizebilir en ufak bir şey gördüğünde. Hata yaptıklarında da ilginçler. Çünkü hatayı kabullenmiyor, suçluyor. Bakın Kral Kaybederse dizisini izlemişsinizdir. Hani diyoruz sonuçta orada da bir konuyu alıyor. Orada bir diyalog vardı. Oradaki adam işte karısını arkadaşıyla aldatıyor ve orada aldattığını kabul etmiyor mesela. Hani bu hatayı kabul etmiyor. Sen tanıştırdın diyor. Bu kadar çok içimize almasaydın arkadaşını diyor mesela. Orada bile mesela aldattığını, aldattığında bile kabul etmiyor mesela. Sonuçta senin hatan, tanıştırmasaydın o zaman diyor. Sanki hayatlarında hiç yanlış yapmazlar ve yaptıkları yanlışı da seni suçlayarak aslında bertaraf etmeye çalışırlar ve olayları öyle çarpıtırlar ki sonunda da sen kendini suçlu hissedecek bir noktaya kadar da gelebilirsin. Ben mi hatalıyım diye düşünmeye başlarsın. Kavga mı ettin? Suç sende. Tartışma mı çıktı? Sen başlattın. Güven sorunu mu var? Sen kıskançsın.
Yani narsistik eğilimi olan insanlar hata yapma kapasitelerini kabul etmezler. Çünkü onların zihin yapısında utançtan kaçınma üzerine kuruludur. Bu duyguyu istemezler. Empati de zaten birbirine bağlı. Onu da hissetmek istemiyor. Bu yüzden sürekli hissedemiyor daha doğrusu. Sürekli suç atıyor ve sen de bu döngüde bir süre sonra acaba bende mi bir problem var demeye başlarsın. İşte o an seni kırmakla kalmamıştır. İçsel inancını da sabote etmiştir. İşte o dizilerde de aslında işlenen genel anlamda tema bu arkadaşlar. Bu yüzden suç atmada usta, ne olursa olsun kendi egolarını savunma mekanizmaları var. Bunun anlamı şu: sorumluluk almak istemiyorum. Bu yüzden gerçeği de kendi çıkarıma göre çarpıtırım. Arkadaşlar onun gerçeğini yaşarsınız. İnandıkça, hele ki onların karizmalarıyla onları idealize etmeye başladıkça onların hipnozuna girdiğinizde onların aslında gerçeklerini yaşamaya başlarsınız ama bir süreden sonra da sizi aşağı çekmeye başlarlar. Bir de sürekli sana tavsiyeler verirler arkadaşlar bak. Çok fazla tavsiyeler verirler. Benim hayatımda da böyle çok fazla vardı. Hem iş hayatında da neyi nasıl yapmam gerektiğini anlatırlardı. Sana da belki anlatıyorlardır. Ama bu yardım etmekten çok mesela seni kontrol etme çabasıdır. Sen buna gerek yok dediğinde de hemen alınırlar. Ben sadece yardım etmek istemiştim. Ben sana destek olmak istemiştim. Dönüp kendilerine bakmazlar aslında. Bunu aslında sana bir destek anlamında yapmak, yaptıklarını beyan ederler. Kendilerini de sorgulamazlar çünkü sana yardım ediyorlardır. Yardımlarını kabul etmediğin zaman da bozulurlar. Onlara göre çünkü yardım ediyordur, sana destek oluyordur. Sen onu çağırmamışsındır ama o sana yardım etmek için, seni yalnız bırakmamak için senin yanında geleceğim demiştir. Ama sen istemediğinde, yani böyle bir teklifte bulunmamışsındır. Böyle bir yardıma da ihtiyacın yoktur. Dedim ya size, hep konuşurlar, tavsiyeler verirler. Ama hep de senin için bir şeyler yapıyormuş gibi gözükür ama sen istemezsin aslında arka planda. Zaten istediğin noktada da istediklerini ona çok kolay verirsin. Kontrol etme, seni üzerinde güç geliştirme seçeneğini onlara da tanımış olursun. O yüzden işaretleri görmek, o kontrol edecek verileri vermemek önemli bir şey. Çünkü ne oluyor? Ben sana yardım etmek istemiştim. Sana iyi davranmak istemiştim. Dönüp kendisine bakmıyor o sırada. Kendini sorgulamıyor. Bir de görünüş onlar için her şey çünkü. Gerçeklik değil, imaj önemli. Senin yerine düşünen biri gibidir. Senin yerine düşünür her şeyi. Ne yapman gerektiğini söyler. Sen şöyle yapmalısın, böyle davranmalısın. Hep bir beklenti halindedir. Sanki hayatını onların kurallarına göre yaşamak zorunda hissedersin arkadaşım. Bunu kabul etmediğin zaman da genelde peki sen bilirsin diyorlar. Şimdi arkadaşlar bu yüzden bu gibi işaretlere algının açık olması gerekiyor. Geçmişteki iyilikler, sürekli minnet borcu, minnet borcu mesela çok yaptıkları bir şey bu arada. Gerçekten hani kimden destek aldığınıza ya da yardım aldığınıza da çok dikkat etmeniz gerekir. Hatta bazıları hayatımda da çok yaşamışlığım vardır. Onu yapmadan da seni minnet borcu altında bırakır şekilde imalarda bulunabilir. Aslında sen çok daha fazla katkın olmuştur. Senin çok daha fazla desteğin olmuştur.
Ama kendisi bir gram sana katkı yapmıştır. Ama sanki tüm hayatın boyunca o sana katkıda bulunmuş da senin sanki ihtiyacın kalmamış gibi lanse etmeye çalışırlar. Narsistik eğilimlerde bu çok fazladır. Ve dersin ki sen, oysa ki benim çok daha fazla katkım vardı ve ben hayatına değer kattım dersin. Onun dünyasında o seni var etmiş gibi algılar. Çünkü genelde abartılıdır arkadaşlarım. Algıları da abartı. Hep daha fazlasını, daha güzelini, daha zenginini isterler arkadaşlar. Bu insanları iyi tanımak için ilişkilerine dikkat edin mesela. Hep dışarıya karşı iyi ilişkiler geliştiriyorlar ama güçlü olmayan ya da gücünden yararlanamayacağı bir kişi varsa saygı da duymuyor, hiçe sayabiliyor. Ama gücünden besleneceği birisi varsa tamamen ona biat etmeye başlayabiliyor. Ta ki güçlenene kadar. Paralel olan ilişkileri de ya çok aşırı cimri ya da tamamen bazıları savurgan olabiliyor. Ya sana çok hesap sorabiliyor ya da senin gözünde seni etkilemek için ilk başta anlamsızca harcamalar yapabiliyor. Yani para da çünkü bir güç olarak görüyor. Bu fark etmez. Parası olan parayı güç olarak kullanır. Bilgisi olan bilgiyi güç olarak kullanır. Özelliği neyse onu güç olarak kullanır. Bir de eleştiriden çok iyi anlarsınız. Çünkü eleştiriye tahammülleri yoktur. En küçük uyarıyı bile onları öfkelendirmeye yeter. Sen sadece bir şey söylemişsindir ama onlar için bu bir savaş sebebi olabilir. Sana bağırırlar. Tabii burada eleştiriyi de karıştırmamak lazım arkadaşlar. Mesela eleştiriyle şahsiyete hakareti de karıştırmamak lazım. Özgüvenli birisine çıkıp da sen hani şahsiyetine yönelik kabaca, fütursuzca konuşup hakarete varıcı söyleyip de sonra mesela aslında sen de hiç eleştiriye gelemiyorsun diye yapıyorsun, aslında eleştiriye gelemiyorsun diyen gaslighting yapıyordur. Karşı taraf değildir ona bağıran, tepki gösteren. Eleştiriye her gelemeyen de bu hemen damgalamayın derken bunu kastetmeye çalışıyorum. İyi tartmak gerekiyor. Hayatınızda bir kişiyi tanırken filtrelerinizde bu gibi işaretleri de görün. Cazibenin rollerine dikkat edin. İlişkinin ilk safhasında dediğim gibi iltifatlar, hediyeler, abartılı jestler çok inanılmaz derecede seni böyle etkilemeye çalışırlar. Kullandığı ifadeler, sen çok özelsin, senin gibi birini tanımadım. Tanıdığım en özel insansın. Birbirimiz için yaratılmışız. Henüz ilişki çok yeniyken böyle aslında leveli çok yüksek cümleler, mağdur rolü bazen. Yüzleşmeye çalıştığınızda hayatım benim zaten çok zor, zaten niye bana saldırıyorsun gibi sözlerle kendini acındırabilir. Amaç senin empatini harekete geçirmek, geri adım atmanı sağlamak ya da büyük bir bilgiç rolü oynarlar. Bazı narsistler her konuda uzman kesilir. Onlara itiraz ettiğinde seni cahillikle, dar görüşlükle suçlayabilir mesela. Tipik laflar atarlar. Bir gerçek kitap oku da öyle konuş. Sen benim konuyu anladığım derinlikte anlayamıyorsun. Senin bu konuya kapasiten yetmiyor. Ya da bazıları, bazı narsistler mesela gizli narsistlerde toplumsal iyi adam rolü vardır. Etik ve ahlak aziz, böyle bilge rolü üstlenirler. Bazıları ahlaki ve manevi üstünlük taslar. Hayır işlerinden ve ne kadar yardımsever ve insanlara ne kadar yardımcı olduğu konularından bahseder, bilgi olduklarından bu konuda çevresindeki herkesi de bencil olarak ilan eder ve kendisinin ne kadar hayırsever, yardımsever olduğunu yapar ve bu konuda da algı manipülasyonu yapar tamamen. İşte ben gerçekten yardıma muhtaçları düşünen bir kişiyim. İşte lütfen diğer insanların işte e, bu yardımı alabilmesi için şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu alın, bunu yapın gibi aslında kendi çıkarını besleyen orada başka dinamikler vardır arkadaşlar. Ee, ve bir gün en büyük hayranınızken ertesi gün kurtarılmayı bekleyen bir mağdur, bir başka günse her şeyi bilen bir filozof olabilirler. Bu tutarsızlık zaten manipülasyonun temel araçları arkadaşlarım. Sonuna geliyoruz yani. Çok çok dinamik var. O yüzden bugün biraz fazla anlattım. Sonuna geliyorum. Öyle narsist, toksik gibi kelimeler çok kullanıyoruz. Kullanır hale geldik ama günün sonunda büyük egolu insanı hemen narsist diye etiketlemeyin. Egosu da büyük olabilir. Kibri olabilir ama bu narsistik durum dediğim gibi zarar verici, hiçe sayan bir tarafı var. Temel ayrım bu işte. Gerçek bir narsist bunlardan çok daha fazla zarar verebiliyor. Kendi sezgilerinize kulak verin. Karşınızdaki kişi küçümseyici cümleler kuruyorsa, davranışlarınızdan kuşku duymanıza yol açıyorsa, sizi manipüle ediyorsa, içten içe bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsanız o sesi susturmayın. Yavaş yavaş sizi vicdanla oynayıp, yavaş yavaş sizi kullanmaya, sizi bir nesne gibi, bir araç gibi şovu için, ihtiyaçları için, bir menfaati için kullanmaya, yaptırım yapmaya başladıysa bunlara dikkat edin arkadaşlar. Gerçek özgüven çünkü dışarıdan bir onay beklemez. Kendi iç değerinin farkındadır ve başkalarını küçük düşürmeye, onları yok saymaya gerek duymaz. Gerçek bir özgüven egoyu şişirmek için değil, aslında kendine inanan, yeteneklerini güçlendiren bir yapıdadır arkadaşlarım. Umarım bu dediğim şeyler bu konuda hani ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde o işaretleri hızlı almanızı sağlamıştır. Şu soruların cevabını arayabilirsiniz mesela. Sürekli ilişkinde suçluluk hissediyor musun? Yani suçlu hissedersin ama sürekli hissediyor musun? Kendine güvenini zamanla eridi mi? Yani o ilişkide ilişki kendine güvenini kazanmak için, güçlendirmek için vardır. Gerçekleri sorguluyor musun kendinle ilgili? Onun davranışlarını, onun davranışlarını başkalarına anlatırken hani ama aslında iyi biridir demek zorunda kalıyor musun? Bunlar önemli. Eğer bu sorularınız e, cevabı evet ise hani partnerin hani narsist olmasa bile böyle bir şey diyemeyiz etiketi anlamında. O yüzden videolara böyle kesin şeylerle konuşmayın hiçbir zaman. İlişki dinamiğinizde bir toksisite var demektir ama ve belki de tam anlamıyla ne olduğunu keşfetme zamanın gelmiş olabilir arkadaşım. Umarım ki bu video size bu konuyla ilgili bir perspektif sunmuştur.